Cenab-ı Allah kuluna vermiş olduğu nimetleri kulunun üzerinde görmeyi sever. Yani senin halin vaktin yerinde, malın var, güzel lüks bir arabaya binebilirsin, rahat bir arabaya binebilirsin yani. İyi bir arabaya binersin. Bunda sıkıntı yok. Yeter ki insanlara kibir olmasın, gösteriş olmasın. Vay efendim, madem onlar Allah dostu, bazı zevat için, bazı İslam'a, dine hizmet edenler, bu konuda öne çıkanlar, gündemde olanlar, görünümde olanlar, tabi dine hizmet ettikleri için Allah-u Teala onları yüceltmiş, onları yükseltmiş, onları insanlara sevdirmiş, insanların gönlünde taht kurdurmuş. Böyle yüksek seciyeli insanlar, bir de güzel giyindiler mi, güzel arabalara bindiler mi, güzel evlerde oturdular mı? Vay niye bunlar oturuyorlar? Niye bunlar arabaya, lüks arabaya biniyorlar? Yani bir Müslümanın lüks arabaya binme hakkı yok mu? Allah selamet versin, Cübbeli Hoca'nın dediği gibi hep camuslar mı girecek bu denizden Allah'ın nimetlerinden istifade edecek? Hep camuslara mı Allah'ın nimetleri? Onlar en güzel arabaya binsinler, en güzel köşklerde, villalarda, yatlarda, katlarda otursunlar da Müslümanlar da devamlı ezik olsunlar. Onlar da devamlı tepesine vursunlar ha vursunlar, vursunlar ha vursunlar. Müslüman izzetini, onurunu, şerefini koruyan insandır. Allahü Teala vermiş olduğu nimeti kulunun üzerinde görmeyi seviyorsa, elinde imkan varsa onu kullanacaksın, giyineceksin, güzel arabaya bineceksin, güzel evde oturacaksın, güzel camiler yapacaksın, güzel Kur'an kursları yapacaksın. Ümmet-i Muhammed'in çocukları rahat etsin, keyif etsin, temiz yerlerde, güzel ortamlarda okusunlar, ilimlerini tahsil etsinler. Hep köhne yerlerde olmasın Müslümanlar. Yoksa ayrı mesele. Olmayınca ne yapacaksınız? Ama olunca da İmam-ı Azam Hazretleri ne buyurdu? Ben bir soğana muhtaç olsaydım ben bu ilmi elde edemezdim. Elhamdülillah hiçbir ihtiyacım yoktu. Varlıklıydı İmam-ı Azam Hazretleri, zengindi. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktu. Bu zenginlik ne yaptı? Onun bu ilmi elde etmesine vesile oldu. Bir kuru soğana ihtiyacım olsaydı ben bu ilmi elde edemezdim diyor. Dolayısıyla Müslümanlar gerektiği zaman giyerler. Gerektiği zaman güzel şeyleri kullanırlar. Ve bu Cenab-ı Allah'ın nimetidir madem vermiş, kulun üzerinde görmeyi sever. Tabi bu arada kul fakir fukarayı da gözetir, ihtiyacı olanların ihtiyacını da görür. Yani bir zengin insan fakir fukarayı, çevresindeki muhtaçları görmüş, gözetmişse, Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu malın zekatını vermiş ise, zekat yükümlülüğünden, farziyetinden kurtulmuşsa, kalan malı için de kendisi için ayırmış, kendisi için biraz harcamış, biraz dünyanın nimetlerinden istifade etmişse, bu insanın kadrini düşürmez. Bu insanın şerefini düşürmez. Bu Müslümanlığa halal leke getirmez. Zaten en lüks hayat içerisinde de yaşasa bir Müslüman, Allah Resulü buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Dünya müminin zindanıdır. Çünkü mümin ahirette cennete girecek. Cennetteki nimetlerin, cennetteki bolluğun, cennetteki varlığın sayısız akla gelmeyecek nimetlerin yanında bu dünyanın en lüks hayatı dahi zindan gibidir. Kafirin ise cennetidir. Kafir bu dünyada ne kadar sıkıntıda da olsa, ne kadar fakir de olsa, ne kadar başına bela musibet de gelirse ahiretteki gideceği yer cehennem olduğu için buradaki yaşantısı onun için ahirete göre cennettir. Dünya kafirin cenneti, müminin ise zindanıdır. Dolayısıyla mümin Allahu Teala nimetlerine istifade etmişse bu hadisin özüne aykırı değildir. Madem, çünkü bu hadisi tersten anlıyorlar. Madem dünya müminin zindanıdır, mümin zindanda gibi bir hayat yaşasın. Madem dünya kafirin cennetidir, kafir de bütün debdebeleri, bütün rahatlığı, bütün keyfi, bütün nimetleri kullansın, istifade etsin. Öyle değil. Öyle de olabilir. Öyle olduğu da olmuştur, oluyordur da. Fakat bunun tersi nedir mana? Müslüman daima kafire karşı onurlu, izzetli olacak.